Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Kashiwa Reysol ve Sanfrecce Hiroshima arasındaki son karşılaşmalara bakıldığında, genellikle karşılıklı gol atan takımlar arasında geçiyor. Kashiwa Reysol'un kendi evinde oynayacağı bu maçta, son dönemdeki gol yemez gol atan performansları dikkat çekici. Sanfrecce Hiroshima'nın ise dış sahada aldığı sonuçlar göz önüne alındığında, rakip ağlara gol atmada zorlanmadıkları görülüyor. Ancak, genel olarak savunmalarındaki açıklıklar nedeniyle gol yeme konusunda sıkıntı yaşadıkları aşikar. Bu maçta her iki takımın da gol atabileceğini düşünüyorum. Tahmin 2.5 üst oran 1.67.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.